Herkese iyi akşamlar. Ee, Yıldız Hanım'la dördüncü seansında tekrar birlikteyiz. Şimdi ilk üç seansı geçirdik ve Yıldız Hanım bu üç seanstan sonra hayatında ne hissetti? Gelip akşamları saunaya yirmi yirmi beş dakika giriyor. Sonrasında gündüz veya gece e, vücut anlamında nasıl bir rahatlaması oldu? Bunu öğrenmek istiyoruz. Buyurun Yıldız Hanım, sizden dinleyelim.
Evet. Gerçekten çok büyük faydalarını gördüm. Ee, kendimi daha enerjik, daha mutlu hissetmeye başladım. Bel ve boyun fıtığım vardı. Ağrılarım azaldı. Geceleri çok daha rahat uyuyorum. Sabahları enerjik kalkıyorum. Daha pozitif bakıyorum. Ee, kendimi daha kuvvetli hissediyorum. Daha böyle e, hızlı hareket etmeye başladım yani. Her anlamda faydasını gördüm. Herkese de tavsiye ederim. Denemelerini mutlaka tavsiye ediyorum ve zaten denedikten sonra vazgeçemeyecekler. Herkesin gelmesini istiyorum. Mutlaka deneyin.